Koronavirüse yakalanıp hayatını kaybeden Karadağ Sırp Ortodoks Kilisesi Başpiskoposu'nun cenazesinde yaşananlar tüm dünyada şaşkınlığa yol açtı. Karadağ Sırp Ortodoks Kilisesi Başpiskoposu Amfilohije seksen iki yaşında koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetti. Hastaneye kaldırılmadan önce sürekli ayinler düzenlediği ve koronavirüs tedbirlerini ciddiye almadığı belirtilen Başpiskoposun cenazesinde adeta salgına davetiye çıkarıldı. Ülkede halka açık toplantıların yasaklanmasına rağmen sürekli binlerce kişinin katılımıyla ayinler düzenleyen Başpiskoposun cenaze törenine de binlerce kişi katıldı. Başpiskoposun ölümünün ardından Karadağ'daki Sırp Kilisesi'nde düzenlenen ayine binlerce kişi katıldı. Kuyrukların oluştuğu cenaze töreninde herhangi bir salgın tedbirinin alınmaması dikkat çekti. Sosyal mesafeye uymayan, maske takmayan insanlar koronavirüsten ölen başpiskoposu öperek uğurlamak için sıraya girdiler. Akıllara durgunluk veren görüntülerin ortaya çıktığı cenaze töreni Karabağ'da salgının patlayacağı yorumlarına neden oldu.